Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Gençay Ofis Kırtasiye'den gelen kocaman kargoyu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Öncelikle gelen tüm ürünleri ben Instagram hesabımda tanıttım. YouTube'da da göstermek istedim sizlere daha ayrıntılı şekilde. TikTok hesabımda da kutu açılımı gibi bir video paylaştım. Ona da bakabilirsiniz. İsmini yazarım buraya TikTok hesabımın. İlk olarak bu şekilde bir tane Art Deco markasının Ebru seti var. Bunu ben henüz kullanmadım, yapmadım yani. Eğer istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beraber yaparız. Video çekerim. Şöyle içindekileri göstereyim. Bu şekilde. Burada hazır Ebru kitresi var. İki tane fırça. Bu şekilde. 8 tane boya. Şöyle boyaları göstereyim. Bu şekilde. Burada katalog var. Alamadım. İçindekileri de şöyle hızlıca göstereyim. Bu şekilde bu tarafı. Bu tarafı da böyle. Ve içerisinde A4 kağıtları da var. Ve tekne var. Plastik. Bu şekilde içerisindekiler. Dediğim gibi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Birlikte beraber yaparız. Sonraki ürüne geçelim. Sırada kalem setleri var. İlk olarak Sharpie 24'lü set var. Bunun ben açılımını TikTok hesabımda paylaştım. Bakabilirsiniz renklerine, yazımlarına. Merak eden bakabilir. Uçları bu şekilde. Bunun bende zaten Sharpie'ler bende vardı ama bitmek üzereler. Bayağı uzun ömürlü zaten Sharpie'ler. Sonra Bic markasının böyle 24'lü keçeli kalem seti var. Bu şekilde. Hemen uçlarını göstereyim. Çıkartabilirsin. Böyle. Uçları da bu şekilde.
Yazımlarına Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Orada paylaşmıştım bunları. Sonra Squish Smoothie'ler var. Jel kalem seti. 07 uçlular. Bunların bende bir seti daha vardı. Yine aynı set. Bayağı severek kullanıyorum. En sevdiğim jel kalemlerden, bayağı akışkan yazıyorlar. Renkleri de bayağı canlı, güzel. Uçları da bu şekilde. Linklerini açıklama kısmına bırakacağım hepsinin. Böyle. Sonra iki tane işaretleme kalem seti var. Böyle. Şöyle uçlarını göstereyim. Bunun renkleri çok hoşuma gitti benim. Instagram hesabımdan renklerine bakabilirsiniz. Öne çıkanlara eklemedim ama sanırım. Eklersem bakabilirsiniz. Eğer eklemediysem mesaj atın, ben size gönderirim. Birkaç gün önce tanıttım çünkü. Böyle bu arada markaları da şöyle. Sonra Schneider markasının Line Up Fine Liner seti var. Bu şekildeler. Böyle kullanabiliyorsunuz. Şunları da göstereyim. 04'ler. Bunların bende pastel jel kalem seti vardı. Tükenmez kalem, jel kalem, yani o tarz bir şey. Onları severek kullanıyorum. Bu sette bayağı güzel renkleri falan. Sonra şöyle Picador işaretleme kalemleri var. Pastel ve neon. Uçları bu şekilde. Sonra şöyle Schneider markasının yine fosforlu kalemleri var. Pastel ve neon. Açabilirsem. Tamam. Böyle uçları. Bu şekildeler. Evet, kalemler de bu şekildeydi. Son olarak da bu şekilde bir tane matara var. Gıpta markasının. Şöyle açılıyor.
Bunun bir sürü renk seçeneği de var. Bu rengi bayağı güzel. Evet. Ürünlerin hepsi bu şekildeydi. Instagram hesabımda çekilişleri de gelecek bunların. Hepsini değil ama birkaç ürünün çekilişi gelecek. Katılmak isteyen katılabilir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, eğer kanalımı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.